Duvar şu anda ta fırından başlamış. Böyle gelmiş, yükselmiş. Bir daha yükselmiş. Böyle yükselmiş. Gün batarken üstüne bir sıra daha geçmiş kemancı. Taşlarımızın arasından ta arkaya kadar gayet güzel yapmış. Şimdi bunun üstünü kiremit döşeyeceğiz. Gayet güzel. Düşmeden şöyle her taraf taş. Tamam, evimizin kenarına. İç taraflarda bir takım sıvamalar ince yapılacak. Böyle bitmiş.